Dünyanın en gizemli, en heyecanlı yarışmasında ilk programımızın son karşılaşması.
Maske Kimsin Sen isminde yarışma başladığı andan itibaren mesaj yağdı bizlere de. Acaba satanizm mi, paganizm mi var? Hepsini konuşacağız şimdi. Hem de kanıtlarla, delillerle. İki bölüm yayınlandı şu ana kadar ve RTÜK, Radyo Televizyon Üst Kurulu inceleme başlattı program hakkında. Kararı ne olacak bilmiyoruz.
Şimdi bilmeyebilirler Türker Bey. Şöyle, burada kullanılan özel semboller var. Bu semboller simya ilminde, okültizmde, okültist konulara yabancı olan insanları çözemeyeceği semboller. Yani simya konusuna hakim olmamız lazım. Sembollerle hayata geçirilir simya ilmi ve okülist ilimlerde semboller çok kadim bir yere sahiptir. Eğer bir insan bu iki ilme yabancıysa bazı sembolleri çözmekte problem yaşayabilir. Mesela bir sahne girişimiz var birazdan. Mesela bu maskenin sembolü var.
15 numara versenize, madem öyle kare kare gidelim mi? Bu girişle başlayalım.
Bu giriş.
Oynatın.
Size bir
Burada
Şimdi unicorn demek
unicorn'a nasıl dönüştüğümü anlatmak istiyorum.
durup bir dakika.
mucizevi unicorn.
Bu ne? Unicorn mu? Ne demek o?
Yani boynuzlu at.
Boynuzlu at.
Mitolojide, okültizmde bu sembol kullanıldığında ve simyada kullanıldığında dönüştürücü sihir anlamına gelir.
Peki.
Unicorn simyada ve okültizmde dönüştürücü sihir anlamındadır. Şu sahne çok önemli. Benim çok dikkatimi çekti.
Burada damalı bir zemin var.
Evet.
Hani ben de sizlerin yanında program yapa yapa bu damalı zeminlerin de anlamını öğrendim. Damalı zemin görüyorsak duralım mı?
Kesinlikle durmamız lazım. Bir de damalı zeminin üzerinde ters haç varsa, lakin şu zemin tam ters haç olarak görünmüyor.
Hocam bu dekoru yapanlar bunu bilmiyordur ama ya.
Şimdi burada ters haç varsa Türker Bey, inşallah bilmiyordur.
İnşallah bilmiyordur diyelim.
Doğru söylüyor Ümit Hocam. Ters haç cehenneme açılan portal kapısı demektir. Paganizmde. Açıp bakabilirler. Ters haç olarak yazsınlar.
Bu ters açma.
Tam değil işte. Tam değil. Biraz daha şey geliyor. Artı damalı olması masonlukta bu dünya ve mana alemine geçiş kapısı olarak geçer.
Damalı olmasını ifade ediyor.
Yani bizim boyutumuzda farklı canlılar da yaşıyor. Bizim göremediğimiz, işitsel gözle ve işitsel kulakla duyamadığımız, göremediğimiz canlılar da var. Onlarla iletişimi gösterir damalı zemin. Lakin şu
Bir dakika. Bu şu kapılar. Bu kapılardan giriş çıkış.
kapılar çok önemli.
Ne anlama geliyor?
5 Kasım 2021 tarihinde ben resimlerini attım, sevgili yönetmenim getirebilirse. Travis Scott ve Drake'nin Amerika Birleşik Devletleri Houston eyaletinde yapmış olduğu bir konser var. Bir pagan ayiniydi. 8 kişi öldü.
Şu mu hocam?
Şu bir resmi daha var.
Evet. Bu nerede oldu? Amerika'da Kanye West'in konseri.
Houston, Kanye West, Travis Scott ve Drake diye bir sanatçının Houston eyaletinde 5 Kasım 2021 tarihinde yapmış oldukları konser. Ve 8 kişi öldü burada. 8 kişi
Neden öldü?
kardiyak arestezi gelişti buradaki müzikten ve frekanslardan.
İşin garip tarafı 8, kapının aynısı.
Aa, kapının aynısı hocam.
Bir görselimiz daha var. 8 paganizmde ve Kabala'da maraşal demektir. Ya Türkçesi. Bir de 8'i yan getirdiğimizde Metaverse'ün amblemi. Metaverse daha halen açıklanmamıştı. Şimdi burada Simpson'ların bir kapı görseli var. Değerli yönetmenim onu da gösterebilirse bize.
Evet, Simpsonlar gelsin hemen, kaç bakacağım şimdi.
Evet, aynı kapı.
Geldi.
Sadece saçlar yok.
Allah.
Hatta satanizmdeki
Tesadüf değil midir bunlar?
Ya birisi tesadüf. İkisi tesadüf. Hepsi mi tesadüf?
hiçbiri tesadüf değil.
Bu aynısı abi.
Ve maske kimsin sendeki kapı.
Sahne.
Yani diyorsunuz ki bu kapılar buraya, evet bu kapı bununla aynı.
Evet.
Bu kapılar buraya bilinçli yerleştirilmiş. Çünkü
Çünkü burada yapılan bir operasyon var. Al aynısı. Hazreti İsa'yı temsilen çizilen bir kapı 1542 yılında. Hazreti İsa'nın dünyadan kendilerinden olanları cennete götürdüğüne inanılarak çizilen bir kapı.
evet Ümit Hocam,
Bir önceki mesela fotoğrafta sevgili yönetmenimiz getirebilirse Simpsonlarla ilgili olan, sadece kapının dışında da mesela orada satanist bir mesaj var.
Simpsonları tekrar getirelim. Ha şu.
Çıplaklık özellikle.
Evet.
Hem o, evet,
Şurada bir yine boynuzlu.
Boynuzlu.
boynuzlu bir sembol, bir kurban adanıyor erkek olan Simpson
2. Tek
Ha evet.
altta, yukarıda gözler zaten var ve
göz.
Burada göz var, evet.
kadın çıplaklığı da mesela çok ilginçtir bu. Satanizmde, ayinlerde özellikle tam veyahut da yarı düzeyde kadın çıplaklığına özen gösterirler ve o şekilde ayin yaparlar. Onların mesela özellikle hani modern satanizm denilen LaVey'in mesela şeytanın kutsal kitabı diye, şeytanın kitabı diye yazmış olduğu kitapta bu çok açık bir şekilde anlatılmıştır. Bunu piyasadan da mesela temin edip okuyabilirler. Çevirileri bile vardır. Yani burada sadece hani kapıdan ziyade bir sürü mesaj veriliyor aslında.
Birçok simge var, evet.
Birçok simge var.
O tekrar versenize o kapıyı maske kimsin senden. Ha, biz burada kimseyi bu arada zan altında bırakmak istemiyoruz.
Bundan bırak istemiyoruz.
Böyle bir amacımız, davamız da yok.
Öyle bir şeyimiz de yok.
Şimdi burada maske kimsin senin sembolü var. Değerli yönetmenim. Biraz önce kapıların tam ortasındaydı.
Tekrar geri gelelim.
Bir geri gelebilirsek. Biraz ilerleyelim.
Peki, oynatıyoruz başta. Evet. Yani bu maskelerin bile tesadüfen olmadığını söylüyorsunuz.
Şimdi sevgili yönetmenim, şu maske kimsin senin logosu.
Duralım. Şu, evet.
Evet, dünya genelinde kullanılan bir logo. Sadece şu maske.
Maske şu, şöyle bir logo. Evet.
Bir de bunun kabalist figürü vardı. Suikaste ustalaşan kişi demektir kabalizmde bu kullanıldığında. Eski şövalyeler de takar bunu.
Şövalyeleri de takarlar.
Suikaste ustalaşan kişi demektir. Şövalyelerin de taktığı bir maske aslında. Burada bu kadar tesadüf olamaz diye tahmin ediyorum ben. Çünkü çok benziyor. Özellikle o logo.
Şu 17'yi versenize. Şurada adım adım gidelim hocam. 17'yi versin arkadaşlar. Evet. Mesela bu
Şimdi buradaki aslan, burada bir aslan hanımefendi.
aslan.
Aslan iki çeşittir. Hanımefendi veya beyefendi olması okültizmde. Hanımefendi olması kişinin karşısındakini etkilemesi manasındadır. Kişiyi kontrol altına alma manasındadır. Simyada daha farklıdır. Simyada bunun için bazı ekstra sembollere ihtiyacımız var ama burada verilmek istenilen mesaj ki hanımefendi bu, vücut hatları hanımefendi olduğunu gösteriyor. Bu hanımefendinin buradaki maske kullanması, aslan maskesi etki altına alma mekanizmasını gösterir.
18'i verin hemen arkasına. Birazdan bu satanizm ne peki yani? Bunu konuşmamız lazım. Bu nedir Mustafa Hocam?
Bu simyada kullanılan semender, ejderha veya şey olarak geçer, dinozor olarak geçer. Bu dönüşümün sembolüdür. Bunu yaptıktan sonraki maddeleri dönüştürmektir. Yani burada verilmek istenen mesaj insanoğlunu bir madde olarak algılarsak ve insanoğlunu bir madde kategorisine koyarsak insanları dönüştürüyoruz. Neye dönüştürüyoruz? Niçin dönüştürüyoruz? Bu çok önemli verilmek istenen mesaj.
Evet.
Çünkü simyada bu sembol çok sıkça kullanılır. Dönüştürme sembolüdür.
33'ü verin arkadaşlar. Aslında Maske Kimsin Sen'in çıkış noktası biraz Eyes Wide Shut değil mi? Yani gözleri tamamen kapalı filmi.
Evet.
Evet.
Değil mi?
Peki
Oynatın mesela, hani biz bu fikirleri, bu ayini bu filmden çok iyi hatırlıyoruz.
maskenin ilk çıkış noktası neresi Türker Bey?
Neresi?
Güney Kore. Squid Game nereden çıktı? Güney Kore. Maskeyi araştırsınlar. İlk çıkış yeri, ilk patentlendirme yeri Güney Kore'dir.
Bu mesela çok akıllara kazınan bir sahnedir.
Evet.
İşte herkesin farklı figürlerde, farklı maskelerde olması biraz Eyes Wide Shut'la uyuyor.
Ve siyah pelerin, siyah kapşon ve maskeler bu bildiğiniz tam bir satan ayinidir şu anda.
Gördüm. Siyah pelerin.
Tabii ki bu ayin. Kesinlikle ve istisnasız ayin.
Ya şimdi ben şu soruyu soracağım ama hani biz davalık olmayayım diye, hani yani sizin iddianız şu mu? Yarışmada satanizm ayini var ama bunu bilmiyorlar. Paganizm öğeler var ama bunu bilmiyor olabilirler.
Evet.
Evet, çok benziyor. Aşırı benziyor.
Birebir yani çok aşırı benzerlik var.
Aşırı benzerlikler var.
Eğer hani bunu belki bilmiyorlar dediğiniz gibi bilmiyorlarsa da umuyoruz ki hani bu toplumun milli ve manevi değerleri açısından, bu yeni yetişen neslin, insanların bu değerleri açısından hani bunları bir gözden geçirmelerini istiyoruz biz de açıkçası. Çünkü ama gerçekten de şu hem yarışmada hem verilen bu sahnelerde birebir yani ayinlerin aynısı sanki yapılıyor gibi, bilinçli yapılıyor gibi.
21'i verin arkadaşlar.
Masonik unsurları barındırdığı için bu programa yoğun eleştirilerde bulundu ve haksız da değiller açıkçası. Çünkü görüntüleri izlediğinizde gerçekten tüyler ürpertici görüntüleri, sahneleri görüyorsunuz. 1999 yılı yapımlı Stanley Kubrick'in filmi Gözleri Tamamen Kapalı'yı izlerseniz ki tamamen bu filmin senaryosu masonik unsurlar üstüne kurulmuştur. Bugün bahsettiğimiz programın da ne kadar masonik unsurlarla barındığını görebilirsiniz. Aynı zamanda Stanley Kubrick'in de üst dereceli bir mason olduğu herkes tarafından kabul ediliyor ama eleştirileri birazcık daha farklı boyuta götürmemiz gerekiyor. Bugün Türkiye'nin kontrol edemediği en temel problemlerden bir tanesi medya.
Burada kuru kafa sahnesi var.
Evet, şimdi tam onu söyledim. Kuru kafa gelsin. 22.
Kuru kafa sahnesi var.
Evet.
Şimdi bir de kuru kafanın kullanıldığı yer var.
Bir dakika, bu yarışmada bir sahne mi bu?
Bu yarışmada kişinin Tanıtım VTR'sindeki bir hal.
Tekrar gelin onu bir görelim.
Bu tanıtım VTR'si bir Luna Park'ta kişi eline kuru kafayı alarak onunla ilgili sohbet yapıyor. Kuru kafa masonlukta kullanılır. Anlamı ise görüldüğünde yanlış yapıyorsunuz demektir.
Allah Allah. Şimdi bu mesajları da bilmeyince, anlamları da bilmeyince bize normal geliyor buna bakınca ama o zaman üstü kapalı burada başka bir mesaj var.
Ya ben yıllardır burada bir mesaj var. Yanlış yapıyorsunuz mesajı.
İnsan anlamını bilmese bile dahil hocam, hani
Korkutucu.
baylar, bayanlar ve çocuklar diye hitap eden bir yarışmada, bir televizyon programında hani bir kuru kafanın gösterilmesi, küçük çocukların izlemesi çok doğru bir şey değil yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Psikolojik açıdan da doğru bir şey değil. Yani birçok noktadan doğru bir şey değil bu.
Buyurun.
Bu aralarda hareketli günler geçiriyorsunuz.
Evet.
Programınızda da.
Evet.
Ya bir takım hani tepkiler geldi. Siz haklı buluyor musunuz?
Ya ne tepkisi canım, gayet güzel, eğlenceli. Sen nasıl buldun?
Ben izledim, ben beğendim. Ben beğendim ama hani eleştiren
İyi, ben de izledim, ben de çok beğendim. Ya bir işi seven olur, sevmeyen olur. Hiç o konulara girmeyelim ya. Biz bayağı orada acayip bir organizasyon yapılıyor bu.
evet.
İşte ne bileyim ben 25'in üstünde ülkede yayınlanıyor filan. Bir görseniz siz aslında bir gün sizi davet edelim. Bizim şeye gelin, sete gelin. Yarışmacılar arka kapıdan alınıyor, biz ön kapıdan alınıyoruz. Hepimizin başına bir koruma var. Yani en son ilkokulda tuvalete gitmek için izin istiyordum yani. Düşün ya, o kadar.
Büyük bir prodüksiyon.
Çok.
Televizyon kanallarında ahlaksız yayınlara tepkiler sürerken şimdi de dinsiz, paganist, satanist öğeler taşıyan yayınlar gösterilmeye başlandı. Türkiye kamuoyunun din, ahlak ve değerleriyle en küçük bir bağlantısı olmayan bu ifsat yayınlarına çığ gibi tepkiler yükselmeye devam ediyor. Maske Kimsin Sen adı altında hazırlanan programa RTÜK inceleme başlatsa da haftada bir yayınlanan program haftada 2 güne çıkarılarak adeta meydan okundu.
Beklediğiniz an sonunda geldi. Bu maskeyi seçtim. Çünkü kuzgun benim için bilgeliği ve gücü temsil ediyor.